Uzman mekanik
Hastanenin önüne gidiyoruz.
Anlaşıldı.
Gözü kötü olan araba kullanmasın ya.
Savcı bana vergi kesiyormuş öyle mi? Gel lan.
Amına kodumun topu.
Yavşak sanı.
Ar
Yavaş gidin, gelemedik.
Aklına nasıl şarkı çalıyor biliyor musun?
Nereye kayboldun?
Çabuk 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 çabuk.
Geldim geldim.
Kapıda
Geldim oradayım gel.
Sakın.
Bu kapılıkta kapıda üç kişi var. Bunlara sıkıp bunları e, kucağa mı alalım?
Arkadan
Driver ya, direkt driver. Korku amaçlı yapalım bence.
Beyler biraz yavaş gidin, yetişemedik. Geliyoruz hemen.
Hadi beyler,
Direkt basına bas ya.
Bas bas.
Orada e, bu ikinci elci de arka arkaya duralım beraber.
Tamam, ben gittim önden.
Tamam bak burada Rolls Royce Rolls Royce da var, balırlar da var burada siyah. Bunlar ya kesin bunlar.
İkinci elciyle birleşelim.
Tamam bakın bunları indiriyoruz. Ondan sonra hepsini kucaklayıp şeye illegal doktora, tamam mı?
Kucaklayamazsın ki.
Kucaklayamam,
Vuracağız gideceğiz, vuracağız gideceğiz.
Beyler vur çık yapacağız. Bak vuracağız çıkacağız, sakin ol, vuracağız çıkacağız.
Çok kolay.
Hazır olun.
Gidiyorum ben de.
Bekleyin bekleyin, geliyoruz ikinci elciye.
Korkanın kemiğini sikeyim birader.
Bekleyin.
Devam birader, devam.
İkinci elciye geldik, siyah B M W.
Tamam biz de geldik.
Arkadaşlar önündeler.
Sene devam.
Patlatın.
Bas bas uzatma, bas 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 uzatma, bas bas bas.
Bana sıkma, bana sıkma bak Sultan Arif.
Bekle.
Yürü yürü yürü. Fren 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 fren.
Şimdi uza, şimdi uza.
Herkes
One down, one down.
Orta kasabada toplan, orta kasabada.